Ege saygın, baygın, dargın, amgın,
Amına koyayım çarpamadı ya bir de ezik.
Arabayı siktir et de orospu çocuğu, bu duvarın hali ne?
çılgın, kızgın.
Mal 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 mal. Mal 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 mal.
Sen nasılsın ya?
İyiyim ben de aynı.
Aha.
Zips.
Sıkıntı yok ya, benim yumruk acıtıyordur birazcık da olsa.
Ne olur bırak beni ya. Ne olur öldüreceğim diyorum ya. Bırak, bıçaklayacağım amına koyayım.
<laughs>
Zips. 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 Ananı sikeyim bacağım.
Sen salak mısın amına koyayım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum sen manyak mısın?
Bak bir daha.
Arabanın oraya geçiyorum ben.
Nasıl çözelim? Var mı diyeceğim şey? Burger Shot'ın önünde, herkesin içinde. Var mı bir şey? Yaman konuşsana.
Evet sen haklısın.
Ne yapsam da haklısın, bir şey demeyeceğim.
Ne sanıyorsun kendini tam olarak?
Ben bir bok değilim. Hiçbir zaman da bir bok gibi görmedim kendimi Cesur. En iyi sen biliyorsun.
Yanına kattığın adamların bir üstünlüğünün olduğunu düşünüyor musun? Bizim yanımıza kattığın adamların. Böyle bir hakkın olduğunu düşünüyor musun?
Hayır, hayır. Asla.
Neden?
Yani bir üstünlük göstergesi olsun diye yapmadım, onu bil.
Niye yapıyorsun o zaman?
Öyle bir kendimi kontrol edemedim sadece. Ve ilaçlarımı kullanmıyorum uzun zamandır.
Bunun sorumlusu Berkay mı? Ben miyim?
O biraz zorladı. Yani uyarmama rağmen devam etti. Tutamadım kendimi. Bunlar yeterli sebepler, yeterli bahaneler değil. Ama durum bundan ne eksiği ne fazlası yani. Tam olarak bu. Ben bugüne kadar kimseye üst perdelerine baktım ne de konuştum. Çok iyi biliyorsun. Her zaman da yerimi bilerek davrandım.
Adamın doğum günü olduğunu biliyor muydun?
Biliyorum.
Neden amına koyayım?
Tutamadım kendimi, kontrol edemedim diyorum. Ya,
Siktir git ilaçlarını kullan o zaman.
haklısın.
Nasıl çözelim? Var mı bir fikrin?
Nasıl uygun görürsen. Nihayetinde senin yanındaki adama senin mekanında. Kim olursa olsun saygısızlık. Buraya şey karıştırmadan, hukuk, muhabbet karıştırmadan yapman gereken neyse onu yap bence. En doğrusu bu olacak çünkü.
Sen bizim içimizdeki muhabbeti diğer insanlar gibi karıştırdın bak.
Anlamadım.
Sen bizim içimizdeki muhabbeti kendine bir pay mı biçtin yani? Ben bunu yapabilir mi biçtin?
Hayır.
Ya orada yaptığım şey o esnada Cesur'a ya da Cesur'un mekanında ya da size olarak yaptığım bir şey değildi. Hani Berkay ve Yaman'dık orada ama nihayetinde
Orada Berkay ve Yaman değilsin. Yanında kaç kişi var biliyor musun?
şu anki sakinliğim olsa yapmazdım. Onu bil. O yüzden bu kadar net konuşuyorum. Yani mekan yanlış, yer yanlış, çözüm yanlış ve diyorum ya en doğru bildiğin neyse şu anda bence onu yapmalısın. Lamisi cimisi yok bu işin. Çok büyük bok yedim, çok büyük yanlış yaptım. Önce Berkay'a, sonra sana ve yanındaki diğer insanlara saygısızlık yaptım.
Ne kadar orospu çocuklarıyla uğraştığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam mı?
Şunu bil,
Benim yanımdaki hiçbir insana kimse zarar veremez. Sen de şunu bil.
haklısın. Yaptığım şeyin bir karşılığı, bir yaptırımı olmalı.
Şu an değil. Şu an adam hastanede. Onun yanına gideceğim. Seninle sonra ilgileneceğim.
Tamam, ne zaman istersen.
Siktir git Yaman. Seni öldürmeden siktir git.